Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bu videoda bir duyurumuz var. Cuma raporunda zaten bahsetmiştik. Bizim böyle her sene mutlaka bir veya işte iki kere falan yaptığımız bir piknik etkinliği oluyor şirket içinde. Ama bu yıl dedik ki hani biz yine yapalım pikniği ama okurları da davet edelim, izleyenlerimizi de davet edelim. Gelebilenler gelsin, beraber muhabbet edelim, top oynayalım, yiyelim, içelim, eğlenelim falan dedik.
Nerede yapıyoruz Kerem?
Abi Poyraz'da yapıyoruz ama tam
Poyrazköy'de yapıyoruz. Kuledibi piknik alanında yapıyoruz.
lokasyon aşağıda olacak, ekranda da göreceksiniz.
Aşağıda açıklamalar kısmında lokasyona ulaşırsınız zaten. Şöyle söyleyeyim size. Kuledibi piknik alanı yakın zamanda isim değiştirdi. Eskiden isim başka bir şeydi ama Poyraz'ın içine girdiğiniz zaman arkadaşlar Şen Bakkaliye'yi göreceksiniz otobüs durağının hemen orada. Şen Bakkaliye'den sağa saptığınızda doğrudan bu Kuledibi piknik alanına çıkıyorsunuz. Kime sorarsanız sorun, yani Poyraz'a kadar geldikten sonra kime sorarsanız sorun kolayca bulursunuz.
Arabanız yoksa
Poyraz'a nasıl gelecek arkadaşlar? Poyraz'a
önce Kavacık'a gideceksiniz arkadaşlar. Kavacık'tan da 135 değil mi abi? Tek otobüs.
135 Kavacık Poyrazköy otobüsüne bineceksiniz. Yarım saatte bir kalktığı söyleniyor bu otobüsün. İETT'nin web sitesinden saatlerine bakarsınız zaten. Yarım saatten daha sık kalktığı da oluyor. Doğal olarak işte sabah saatleri ve akşam saatlerinde. Kendi arabanızla gelecek, arabasıyla gelecek olanlarsa işte Beykoz istikametinden, yine Kavacık'tan Beykoz istikametine doğru devam edecekler. Oradan da Poyraz tabelalarını şey yapacaklar, takip edecekler.
4 Mayıs'ta
4 Mayıs Cumartesi günü biz sabah saat 11 falan gibi orada oluruz şeyde, piknik alanında.
işte akşama kadar yani
Kim canına ne kadar isterse orada. Biz de büyük bir ihtimalle saat 4'e 5'e kadar filan orada takılırız.
kalırız.
Yani bugüne kadar gittiğimiz pikniklerin hiçbirisinde 4'ten 5'ten önce kalkmadık değil mi gittiğimiz mekandan?
Yok, 5 yani minimum.
Hı.
Arkadaşlar şöyle bir ricamız var. Bir şeyi yani kaç kişi geleceğini 3 aşağı 5 yukarı anlamamız lazım ki gideceğimiz yerde de bize kişi sayısına göre yer ayırsınlar falan. Facebook'ta bir etkinlik oluşturduk. Hemen aşağıda açıklama bölümü var. Gelecekseniz oraya ben katılacağım yazarsanız ve hani gerçekten gelecekseniz bunu işaretlerseniz seviniriz. Biz de ona göre bir 3 aşağı 5 yukarı kişi listesi vereceğiz. Oradaki yer tutulsun diye.
Yani bu videonun yorumlarının altında gelip gelmeyeceğinizi yazın eyvallah, ama öncelikli olarak Facebook'taki etkinliğe katılıyorum olarak işaretlerseniz ona göre mekan sahibi bize masa ve sandalye ve gölgelik ayarlayacak.
Ama o Facebook'a katılıyorum etkinlik şeyini. Aynen.
Bu arada mekanın şeyin ücretini biz hallediyoruz. Yani gelen arkadaşların mekanın ücreti için herhangi bir şey vermelerine gerek yok. Ama pikniğe katılacak olan arkadaşlar işte öncelikle tabii bu tarz durumlarda hani tüketilecek olan sıvı önemli. Şimdi bana soruyorlar Cuma gününden beri birçok arkadaş Instagram'dan, Twitter'dan, abi işte ben geleceğim ne getireyim yanımda filan diye.
Kendi tüketeceğiniz sıvıyı getirin her şeyden önce. Çünkü yetmeyebilir. Ne kadar kalabalık olacağımızı bilmiyoruz. Bir de işte insan pikniğe gittiği zaman yanında ne bulunduruyorsa hani bir sandviç, ufak tefek atıştırmalık bir şeyler filan gibi şeyleri yanınıza alın.
Çekirdek, cips ne bileyim.
Biz genel anlamda orada herkese yeteceğini varsaydığımız kadar bir şeyler tedarikli olacağız. Sakın şunu da beklemeyin. Yani hani orada bir garson vesaire vesaire gibi bir şey olmayacak. Size böyle yemek servisi yapılacak gibi. Biz kendimiz ne yiyorsak, nasıl yiyorsak, yani açıkçası öyle söyleyebiliriz değil mi ki?
İmece usulü olacak her şey.
Yani biz normalde kendi aramızda pikniğe gittiğimiz zaman işte atıyorum 1 kilo kanat alıyorsak attım.
Hı hı.
Şimdi 10 kilo alacağız kanadı.
Evet.
Biz işte 1 kilo hiç her şey farazi olduğu için sadece bu kadarını söyleyeyim size.
Ama işte şu an kaç kişi gelecek o hiçbir şey bilmediğimiz için yani ilk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Yani biz kendimiz gittiğimiz zaman işte orada yiyeceğimiz şeyden bir birim alıyorsak 10 birim alacağız ondan. O yüzden kaç kişinin geleceği ve Facebook grubuna kaç kişi ben geleceğim diye işaretleyeceği önemli. Bu şu yüzden önemli. Birincisi mekanda oturacak yer ayarlayabilmemiz için önemli. Çünkü o gün
Evet ya yemekten falan önce o kişi sayısına göre yer ayrılacak.
orada biz, orası bir piknik alanı. O gün orada bizden başka insanlar da olabilir. Ve atıyorum işte benim oturduğum masa şurada, sizlerden birisinin gelip oturacağı masa şurada ileride ve aramızda da başka başka insanlar var olmasın. Hepimiz yan yana oturabilelim diye bu sayıya ihtiyacımız var.
Aynen.
Bir de ayrıca işte toplam kaç kişi geleceğini bilirsek, biz hani kendimize bir birim alıyorduk, şimdi 10 birim alacağız diyoruz ya, onu 10 birim mi alalım, 50 birim mi alalım ya da yoksa bir de ziyan olmasın 5 birim mi alalım, şey yapalım, anlayalım.
Evet ya da daha mı az alalım falan.
Ama tabii ki sizin de yanınızda gelirken tedarikli olmanız faydanıza. Poyraz çok büyük bir yer değil. Bir iki tane bakkalı olan, işte biraz önce de anladığınız gibi Beykoz'dan tek bir otobüste gidilen bir yer. Yani Poyraz'da gider buluruz herhangi bir şeyi mantığı çok kolay değil.
Bayağı şey yani orman.
Bu bizim gittiğimiz piknik alanının işletmecileri de tabii ki bir şeyler yapıp veriyorlar ama onların yaptığı şeyler tost, patates kızartması vesaire vesaire gibi şeyler. O yüzden bence yanınızda az buçuk tedarikli olmanız, hani genelde pikniğe gidilirken top patlar diye belki ikinci bir top alınır falan ya.
Hı hı.
Öyle işte azıcık tedarikli gelmeniz bence hepimizin şeyini olur, faydasını olur. Aç kalacağımızı sanmıyorum. Doyarız bir şekilde hep beraber.
Ya maksat bir olmak zaten yani.
Ama zaten orada önemli olan yemek yemek bilmem ne yapmak falan değil. Ve büyük bir ihtimalle saat 11'de orada olduğumuz zaman saat 1 falan gibi de yemek işini başlamış oluruz şey anlamında.
Başlamış oluruz tabii tabii.
Ondan sonra işte böyle bir saat falan yemek yersek işte sonra bir iki saat falan da sohbet muhabbet için şeyimiz kalır.
İşte top oynarız, muhabbet ederiz.
Top oynarsın.
Abi piknikte top oynanır yani o şey yok.
Kerem kaleye geçiyormuş. Buradan onu <laughs> şey yaptık herhalde.
<laughs> Bana gol atmak isteyen varsa gelsin arkadaşlar.
<laughs> Anladık.
O kaledeymiş. Ben top falan oynamam söyleyeyim hani peşin peşin şey anlamında.
Sen zaten bu hastalıkla devam edersen abi çok oynayamayacaksın yani.
Ama daha kaç Mayıs o zamana kadar artık geçer herhalde, yoksa geçmezse siz pikniğe, ben başka bir yere gideceğim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ya <laughs> Allah korusun.
Bu arada piknik ben yanıma şeyimizin arkadaşı hemen yanı mezarlık. Benim için çok endişelenmeyin yani şey anlamında.
Ya <laughs> Allah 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 geçinden versin.
Şaka yapıyorum. O gün orada görüşürüz. Söylemeyi unuttuğum herhangi başka bir şey var değil mi?
Yo, tekrardan geçelim. 4 Mayıs Cumartesi günü saat 11'de Poyraz'da aşağıda zaten hem lokasyon bilgisi hem de bahsetmiş olduğumuz Facebook etkinliği bulunuyor.
Cumartesi günü 11'de.
Lütfen gelmeyi düşünüyorsanız oraya geleceğim diye kaydettirin ki biz de rahat rahat kaç kişi gelecekse ona göre yer ayırtalım.
Bir not daha söyleyeyim. Arkadaşlar katılım ücretli mi falan diye sordular.
Hayır hayır değil.
Hayır arkadaşlar, herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Yani biz oradaki mekandaki işte oturacağımız masaları, sandalyeleri, güneşlikleri falan ayarlıyoruz zaten. Eğer bu biraz önce bahsettiğim mekan sahibinin ayrıca sunduğu işte patates kızartmasıydı, sos, tosttu vesaire gibi şeylerden talep ederseniz onun parasını tabii ki mekan sahibine ödeyeceksiniz.
Ya onu evet isteyen,
Bizim bu mekanla hiçbir organik bağımız yok. Biz burayı sadece müşteri olarak gittiğimiz için biliyoruz şey anlamında.
yani biz okur olmasaydı da buraya gidecektik. Hep beraber yine böyle yapıyoruz.
Aynen öyle. Bize bir para vermeniz, bu iş için bize herhangi bir bütçe ayırmanız gerekmiyor. İşte çay, kahve, ıvır zıvır falan hikayeleri orada hallederiz bir şekilde. Yani pikniklerde hep öyle olur ya, bunlar halledilir ya, bir şekilde hallederiz onu da.
Yani.
Siz gelin, az buçuk tedarikli gelin. Ben şeyden çok korkuyorum. Biz bile hatırlar mısın ilk gittiğimizde böyle şirket olarak bir pikniğe çıkalım falan dediğimizde içecek yetmemişti.
Hı hı. Ha, olabilir, olabilir.
Kendi aldığımız içecekler kendimize yetmemişti.
Biz sonrasında o kadar bol almaya başladık ki ondan sonraki seferde evet daha fazla olmaya başladı.
Ondan sonra bitirememeye başladık ondan sonra. O yüzden içeceğinizi özellikle getirin. Bir de ne olur ne olmaz falan diye böyle montun cebine, poşete falan bir sandviç zularsanız hani belki her şey biter, çok kalabalık oluruz, yetmez. En azından kemirecek bir sandviçimiz olur elimizde diye sizin adınız açınızdan söylüyorum.
Aç kalmayalım evet. <laughs>
İş hallolur. 4 Mayıs Cumartesi günü saat 11'de neydi mekanımızın adı? Şuradan bakayım bir daha söyleyeyim.
Poyraz'da bir yer ama.
Kuledibi Kafe'de, piknik alanında 135 Kavacık Poyrazköy otobüsünde binerek gelebileceğiniz bir yerde.
Kuledibi kafe.
Bu detayı da yazalım. 135'in şeyini de numarasını da yazalım şeyi açıklamalar kısmına.
Tabii tabii aynen. İmkanı olanların gelmesini isteriz arkadaşlar.
Hı hı.
Bu güzel bir gün geçirelim istiyoruz.
Hep beraber orada olacağız değil mi?
Tabii tabii yani aynen.
Yani bütün ekip gidiyoruz. Biz hiç gel ben gelemem bugün işim var falan diyen oldu mu?
Yok öyle bir şey olmadı şu ana kadar.
Okey, tamam.
Bilmiyorum. Yani belki olur da hani biz varız yani hep beraber.
Hep beraber orada olacağız. O gün orada görüşürüz arkadaşlar. Bu arada şeyle ilgili ne derler? Bu okazyonla ilgili yani bizim söylediklerimizden başka herhangi bir bilgiye ihtiyaç varsa yorumlar kısmına yazsınlar.
Ha tabii yazın okuyoruz, cevaplarız yani.
Bizim aklımıza bu kadarı geldi. Bu kadarını paylaşmak geldi. Şey yaparız. Sizinle paylaşırız. Ancak lütfen nasıl ulaşacağım vesaire vesaire gibi sorular sormayın. Şu 135 tek hat ve bir de otobüsü, arabanız var.
Ve lokasyon da var arabayla geleceksen.
Yani arabayla geleceksiniz ama onun dışında başka bir vesait ne yazık ki mümkün değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz.